Ben Pınar Özdemir, çocuk gelişim uzmanı ve aile danışmanıyım. Boztepe Koleji'nde görev yapmaktayım. Montessori eğitimine göre her çocuk zekidir. Küçük yaşta doğru uyarılarla mantık yürütme, eleştirel düşünebilme potansiyeline sahip olurlar çocuklar bu eğitim sayesinde. Çocukların en iyi gelişim dönemi altı yaşa kadar olduğu yaş dönemidir. Montessori eğitiminde çocuklar eleştirel düşünceleri çok gelişir, kendilerine olan özgüvenleri gelişir. Çocuklar soru sormaktan hiçbir zaman çekinmezler, sürekli sorarlar ve soru sordukları için ve sürekli sordukları için de öğrenirler. Montessori eğitiminin de en belirgin özelliklerinden bir tanesi çocukların yaparak, yaşayarak öğrenmelerini sağlamaktır. Biz çocuklara yaparak, yaşayarak öğreteceğiz ve öğrenmede kalıcılığı sağlayacaklar bu sayede. Diğer e, klasik okullardan farkımız aslında e, biz de milli, milli eğitime bağlıyız. Yani müfredatta hiçbir değişikliğimiz olmayacak. E, sadece çocukların kendi bireysel özelliklerini ön plana alacağız. Yani çocukların yeteneklerine, ilgilerine, ilgilerine e, göre bir eğitim sistemi uygulayacağız biz. E, çocukların öğrenme hızına göre bir eğitim sistemimiz olacak. Somuttan soyuta, basitten e, zora doğru bir öğrenme sistemini uygulayacağız. Çünkü Montessori diyor ki işte çocuğun eline alamadığı bir şeyi çocuk kendi beynine de alamaz. Yani öğrenmeyi sağlayamaz diyor. E, çocuğun öğrenmesi için önce eline alacak, yapacak, yaşayacak, tanıyacak materyaliyle işte her şeyi. Ondan sonra öğrenmeyi, çocuk kendi kendine öğrenmeyi sağlayacak ve e, çocuğun kendine olan özgüveni de gelişecek bu sayede. Çünkü yapabildiğini görecek, e, yanlış da yapsa tekrar deneyecek ve bu sayede kendi yaptığını görünce çocuğun kendine olan özgüveni de gelişecek. E, bu çocuklar için çok önemli bir durumdur. Özellikle de üç altı yaş arası çocuklarda e, oluşmakta. Yani daha sonrasında düzeltmektense bu anda bu eğitimi alması e, çocuklar için çok önemli bir kazançtır. Okulumuz şu anda e, pandemiye hazır bir şekilde. Pandemi nedeniyle bütün hijyen kurallarına e, uygunuz şu anda. E, Sınıflarımız onar kişilik, E, iki dilimiz olacak, yabancı dilimiz, Rusça ve İngilizce şeklinde. Çocuklarımızla yemekleri en hijyenik şekilde olacak, en doğal şekilde olacak, hiçbir şekilde katkı maddesi değil, tamamen doğal, kendimiz yetiştirdiğimiz ürünlerle kendimiz mutfağa gideceğiz. Okulumuz tamamen milli eğitim müfredatına uygun bir eğitim sistemi vermektedir. Yani Bizde de matematik, fen bilgisi, sosyal bilgiler, hayat bilgisi, diğer okullarda hangi dersler varsa bizde de aynısı olacak. Yani milli eğitim müfredatının dışında asla değiliz. Sadece bizim eğitim sistemimiz farklı. Yani öğretme sistemimiz farklı. Biz Montessori eğitimiyle öğreteceğiz. Yaparak, yaşayarak. Hani sürekli yazarak değil. Yaparak, yaşayarak, materyallerimizin eşliğinde diğer müfredatla, milli eğitimdeki müfredatla aynı konular, aynı dersler. Sadece öğretme yöntemimiz ve öğretme şeklimiz yaparak, yaşayarak öğrenme şekli olacak. Fiyatlarımız, öncelikle şunu söyleyebilirim. Diğer özel okullara göre, özel okullara göre çok çok altında fiyatlarımız. Yani neden? Çünkü e, Trabzon'da ilk defa açılan bir okul, ilk defa böyle bir eğitim veren bir okuluz. E, bizim amacımız kendimizi, kendi eğitim sistemimizi ön plana çıkarmak e, ve herkesin bu eğitim sisteminden yararlanmasını e, istiyoruz. O yüzden diğer piyasadaki özel okullara göre fiyatımız çok aşağıda. Çünkü herkes bu eğitimden faydalansın, herkes gelsin, bütün çocuklarımız iyi bir eğitim alsın, mutlu olsunlar, özgüvenli olsunlar. Çocuk gelişim uzmanı ve aile danışmanıyım. Her çocuğumuzun gelişimlerini gerek haftalık gerek aylık olsun birebir değerlendireceğim ve çocuğun kendi gelişiminde gördüğüm olumlu, olumsuz bütün yönlerini birebir veliyle beraber konuşacağız. Yani veliyle beraber iletişim halinde olacağız. Bu gerekiyorsa üç günde bir, gerekiyorsa bir haftada bir, gerekiyorsa ayda bir. Ama çocuğun tamamen kendine ait özellikleriyle beraber. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Çocuklarla birebir ilgileneceğim. Çocukların gelişimlerini yakından takip edeceğim. Her alandaki gelişimlerini, dil gelişimlerini, sosyal gelişimlerini, psikososyal, psikomotor bütün gelişimlerini gözlemleyeceğim ve buna dair birebir konuşma fırsatımız olacak. Bu konuda da bizlere güvenebilirsiniz diyorum.